Herkese selam değerli dostlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Dream League Soccer videosuyla daha sizinle birlikteyim. Değerli dostlarım, bu videomuzda bugün ilk önce iki tane oyuncu var. Zaten kapak fotoğrafında gördüğünüz gibi onları size soracağım. Sizin fikrinize ihtiyacım var. Bana fikir vermeniz açısından önce bir transfer listesine bakacağız. Ondan sonra o transferleri almam için bana gerekli olan altınları nasıl kasıyorum onları göstereceğim size. Bir de değerli dostlarım, yeni Mart tabağı diye bir etkinlik gelmiş. Gerçekten çok güzel bir etkinlik. Çok güzel puanlar veriyor değerli dostlarım. Bir de ona bakacağız ve orada da bir maç yapacağız. Tabii ki bunlara geçmeden önce kanalımıza abone olan, videolarımıza beğeni atan ve gelecek olan videolarımıza kaçırmamak için bildirim zilini aktif eden bütün arkadaşlarımıza şimdiden teşekkür ediyorum. Dostlarım, ilk önce transfer bölümüne gidiyoruz. Bakın Morata bir de Haaland var değerli dostlarım. İkisini de kitlemişim. Yani elmasları verdim, kitledim. Yaklaşık 2 günlük bir sürem var. 2 gün içerisinde bu oyunculardan ikisini de almak istiyorum. Ama maalesef yeterince coinslerim yok. Sadece şu an bir tanesini almaya yetecek coinslerim var. Zamanım olmayabilir. Yeterince coins kasmayabilirim. Ben bu iki oyuncudan hangisini alayım? Her ikisini de çok istiyorum. Özellikle Morata'nın Galatasaray'da olmasından dolayı çok istiyorum. Yani almayı. Onun dışında Haaland'ı da istiyorum. İkisini de kitlemişim. Ama eğer ikisini seçme şansım olursa siz hangisini tavsiye ediyorsunuz bana? Hangisini alayım? Haaland'ı mı yoksa Morata'yı mı alayım? Bana videonun yorum kısmına yazarsanız sevinirim değerli dostlarım. Tabii ki diğer konumuz bu iki oyuncu için altınları nerede kasıyorum? Özellikle yeni gelen Mart tabağı diye bu bölüm var. Gördüğünüz gibi değerli dostlarım. Maçları oynuyorsunuz, puanları topluyorsunuz. 15 puana bir fizyoterapist ve 40 altın veriyor. 34 puana 200 altın bir de yaygın sözleşme veriyor değerli dostlarım. Bilginiz olsun. 42 puana ise 1600 altın ve bir tane efsanevi sözleşme veriyor. Gerçekten çok iyi bir etkinlik. Bu etkinliği oynamanızı tavsiye ediyorum. Ben şu an zaman buldukça oynuyorum. 6 puandayım. Yaklaşık 2 gün bir sürem var değerli dostlarım. Bu 2 gün içinde bu 42 puanı toplayıp bütün buradaki ödülleri almak istiyorum. Özellikle efsanevi sözleşme çok güzel. Oradan çok önemli oyuncular çıkarabiliriz. Bilginiz olsun. Şöyle tıklayalım. Bir maça gidelim. Bir online maç yapalım. Hep beraber bakalım siz ne diyeceksiniz bu işe. Maşallah rakibin kadrosu da fullmüş. Bizden aşağı kalır yanı yok. Rakibin kadrosu. Bakalım hangimiz daha iyi oynayacağız.
Göreceğiz bakalım. Sizden de destek istiyorum. Bize videonun yorum kısmına mutlaka Morata mı Haaland mı yazarsanız sevinirim. Morata'yı çok istiyorum ama Haaland'ı da istiyorum. Her ikisini de kaçırmak istemiyorum. Haaland sürekli çıkmıyor biliyorsunuz. Morata da sürekli çıkmıyor. Uzun zamandır Morata'nın peşindeyim. Bugün Morata geldi, hemen ardından Haaland da geldi. Anlamsız bir şekilde ikisi de aynı anda ama yeterince altınım yok. Altın kasıp iki oyuncuya da almak istiyorum ama maalesef iki oyuncu almaya şansım olmayabilir. Bu arada Ramos kırmızı kart görüyor. Gördüğünüz gibi rakip bize faul yaptı ve kırmızı kart görüyor. Burada oyuncu değiştirmem lazım. Evet, değiştirdik. Şu an penaltı kullanacağız. Mbappe ile şöyle vuralım ve gol. Golümüzü attık. Mbappe ile ilk golümüz bu şekilde geliyor. Devam edelim. 1-0 öne geçiyoruz. Biraz oyuna vermemiz lazım kendimizi. Çok iyi yakaladık. Ver pasını araya ama aktaramıyoruz arka tarafa. Oyun rakip yaman geldi ama rakibin atağını kesmemiz lazım. Gol yemememiz lazım. Bu maçı kazanmamız lazım. Puanlarımızı 9'a çıkarmamız lazım. Biliyorsunuz bu etkinlikte, bu turnuvada gerçekten güzel ödüller koymuşlar ve çok da zor olmayan ödüller. Sağlam oynarsak bu ödüllerin hepsini alacağız. Ödülleri alsam da yine videoda açarım değerli dostlarım. Bilginiz olsun. Şöyle şuradan verelim Mbappe'ye tekrar. Ama biraz pasımız kısa düşüyor. Ronaldo. Rakibin Ronaldo'su ve gol. Rakip 10 kişiyle golünü atıyor. Evet. Oyuna biraz odaklanmamız lazım. Şöyle dikkatli bir şekilde oynayalım. Üstten bir pas verelim bakalım. Mbappe'ye geçirir miyiz? Geçiremedik. Rakip tekrar geliyor. Rakibin atağını keselim. Ve kesiyoruz. Söküp alıyoruz. Gerçekten rakip de 10 kişiyle güzel oynuyor. Habire buradan da alalım. Çok iyi. Şöyle üstten verelim pasımızı. Evet. Rakip bırakıp kaçtı. Bağlantısı kesildi ve 4-1 kazanıyoruz ilk maçı. Hemen devam edelim. Çok iyi. Değerli dostlarım, bir de reklam izleyerek daha çok bol bol altın kasıyoruz. Bilginiz olsun. Şöyle şuradan bir ödülümüz var. Onu alalım. Biliyorsunuz hem Mbappe hem de Haaland'ı almak için bizim yaklaşık 5000 altına ihtiyacımız var. Şu an 1840'tayız. Puanımız da 9'a çıktı ve tekrar rakip aramaya gidiyoruz. Ve rakip geldi.
Rakip geliyor. Rakip geldi bakalım. Evet. Şuradan üstten verelim. Mbappe yakalarsa iyi olur ama rakip defansı ayak koyuyor. Tekrar şöyle Mbappe'ye verelim.
Fútbol con compenetración.
Kesin bunun atağını. Çok iyi. Şöyle üstten verelim. Mbappe'nin koşu yoluna ama Mbappe biraz gecikiyor.
Sido mejor. Han vuelto a recuperar el balón.
Tekrar verdik.
Buena distribución.
Orta sahada geçen bir mücadele değerli dostlarım. Gördüğünüz gibi şöyle keselim şu atağı. Üstten tekrar yüksekten verelim. Şuradan versek rakip defansın arkasına geçirebilsek orada etkili olacağız ama bir türlü geçiremiyoruz. Rakip de gerçekten güzel oynuyor diyebiliriz. Evet, şuradan rakip muhteşem bir gol atıyor. Hem de çok iyi olmayan bir oyuncuyla. İyi. Belli ki rakip zorlu oynuyor. Şöyle şuradan bir de biz atalım bir gol diyeceğim ama maalesef bugün hiç iyi değiliz diyebilirim. İlk yarı sonucu. Rakip 1-0 önde. İkinci yarıya başlıyoruz.
Tiene el balón pegado al pie.
Mbappe direkten. Direkt gerçekten çok iyi vurduk ama direkte patladı bizim topumuz.
Con precisión.
Gerçekten rakip için şans anı diyebiliriz. Yoksa şu an 1-1 olmuştu durum.
Bien ganado por Alaba.
Ama olsun, biz yine atarız diye düşünüyorum. Yine Mbappe'nin koşu yoluna ama rakip daha yakın. 1'e 3'e 5'e bakmayacağım. Burada puan almaya bakacağım. Bize lazım olan puan miktarı 42. 42 puan yaptıktan sonra evet. Çok kötü bize faul yapıyorlar ama sarı kartla geçiştiriyor hakem. Şöyle verelim.
Hacer un último esfuerzo. La pelota es para el capitán. Esto es fútbol con compenetración. Dribla con la pelota. Se está preparando para disparar.
Şuradan keselim.
Fuerte barrida.
Ama nereye?
Bien pasada.
Şuradan üstten, tamam, çok iyi. Hadi. Hadi git, hadi git, hadi git.
Hacia la portería contraria.
Se equivocó en el pase.
Ah be, ah be. Ver şuradan üstten. Hadi Mbappe. Ve maalesef 1-0 yeniliyoruz. Önemli değil. Alacağız, oynayacağız.
Con el premio al jugador del partido.
Değerli dostlarım, gördüğünüz gibi turnuvayı oynuyoruz ve puanları topluyoruz. Size de tavsiye ediyorum, bu turnuvayı bol bol oynayın. Ve gördüğünüz gibi 1600 coins ve efsanevi sözleşmeyi de kapın. Gerçekten çok önemli bir turnuva. Bilginiz olsun. Bana Morata mı yoksa Haaland mı, hangisini tavsiye ediyorsanız ona göre alacağım. Bana videonun yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.